Merhabalar. Bu videoda sizlere I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Standardı ve I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Standardı'nı anlatacağım. İçerikten önce biraz I S O dokuz bin bir ve on altı bin dokuz yüz kırk dokuzdan bahsedelim. Eğitim sonunda neleri öğrenmiş olacağız daha net anlamak için kısaca bilgi, bilgiler paylaşacağım. on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Standardı I S O dokuz bin bir standardı temeli üzerine otomotiv sektörüne özel gereksinimlerin dahil edilmesiyle birlikte oluşturulmuştur. Sürekli geliştirmeyi ve hataların ortaya çıkmamasını sağlayacak temel sistem anlayışına sahiptir. I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin on altı nedir? Otomotiv endüstrisi için global alanda özel teknik gereklilikleri çerçeveleyen bir kalite yönetim standardıdır. Ekim iki bin on altıda yayınlanan ve I S O T S on altı bin dokuz yüz kırk dokuzun yerini alan standardın temeli I S O dokuz bin bir iki bin on beşe dayanmaktadır. I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin on altı otomotiv endüstrisine özgü ek gereksinimleri içermektedir. Bu yeni otomotiv standardı Avrupa ve Amerika'daki standartları bir araya getirmektedir. on altı bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin on altı otomotiv ürünlerini tasarlarken, geliştirirken, üretirken, kurarken ve bakım yaparken en iyi uygulamaları gerçekleştirmeniz için bilmeniz gereken her şeyi özetlemektedir. I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz standardı otomotiv üretimi için I S O dokuz bin bir standart standartlarını, koşullarını belirtmektedir. I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz standardı küresel çapta uyumlaştırılmış bir kalite yönetim sistemi dokümanı ihtiyacından doğmuş ve Uluslararası Otomotiv İş Gücü yani I A T F ve I S O Teknik Komitesi tarafından geliştirilmiştir. Diğer bir ifadeyle I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Kalite Yönetim Sistemi I S O dokuz bin bir belgesi sistemi üzerine kurulan otomobil üreticilerinin özel isteklerini tanımlayan bir sistemdir. Ford, General Motors ve Chrysler'in hazırladığı Q S dokuz bin, Alman V D A altı nokta bir, Fransız Q F ve İtalyan A V S Q standartlarını da kapsamaktadır. Bu eğitimin sonunda tüm bu bahsettiğim standartlarla birlikte ilave olarak otomotiv gereksinimlerini de tamamını öğrenmiş olacaksınız.
İçeriğimiz otomotiv süreç yaklaşımı ve I A T F önerileri, risk tabanlı düşünme, kapsam, kurallara uygun referanslar, terimler ve tanımlamalar, kuruluşun bağlamı, liderlik, planlama, destek, operasyon. Operasyonu iki bölümde inceleyeceğiz. Muhafaza bölümünü ayrı inceleyeceğiz. Performans değerlendirmesi ve iyileştirme olarak standarttaki e, madde numaralarına göre e, ayrılmış şekilde öğreneceğiz. Giriş kısmında otomotiv K Y S standardı, tarihçe, amaç, sertifika uyarıları, kalite yönetim ilkeleri, proses yaklaşımı, genel planlama, uygulama ve geliştirme, otomotiv süreç yaklaşımı ve I A T F önerileri, risk tabanlı düşünce, diğer kalite yönetim sistemi standartlarıyla olan bağlantılar, kalite yönetim sistemi, şartlar, kapsam, otomotiv I S O dokuz bin bir iki bin on beşe ilave edilen konular, kurallara uygun referanslar, bilgilendirici referanslar, terimler ve tanımlamalar. Dördüncü konuda kuruluşun bağlamı, ilgili tarafların ihtiyaç ve beklentilerinin anlaşıl-, anlaşılması, K Y S kapsamını belirlemek, müşteri özel istekleri, kalite yönetim sistemi ve prosesleri, ürünlerin ve süreçlerin uygunluğu, ürün güvenliği, liderlik kısmında liderlik ve taahhüt, genel, kurumsal sorumluluk, süreç etkinliği ve verimliliği, süreç sahipleri, müşteri odaklılık, politika, kalite politikasının oluşturulması, kalite politikası iletişimi, kuruluşun roller, sorumluluklar ve yetkileri, ürün gereklilikleri ve düzeltici faaliyetler için sorumluluk ve yetkilendirme. Planlama kısmında risk tanımlama aksiyonları ve fırsatlar, risk analizi, önleyici faaliyetler, acil durum planları, kalite hedefleri ve onlara ulaşmayı planlama, kalite değişikliklerin planlanması, destek kısmında kaynaklar, insanlar, altyapı, bina, tesis, ekipman planlaması, proseslerin operasyonları için ortam, izleme ve ölçme kaynakları, ölçüm sistemleri analizi, ölçüm izlenebilirliği, kalibrasyon ve doğrulama kayıtları, laboratuvar gereklilikleri, dahili iç ve dış laboratuvarlar, kuruluşun bilgisi, yetkinlik, İşbaşı eğitimi, iç denetçi yetkinliği, ikinci taraf denetçi yetkinliği, farkındalık, çalışan motivasyonu ve yetkilendirme, dokümante edilmiş bilgiler, kalite yönetim sistem dokümantasyonu, oluşturma, güncelleme, dokümante edilmiş bilgilerin kontrolü, kayıtların tutulması, mühendislik spesifikasyonları. Operasyon kısmında en önemli kısmı operasyon planlama ve kontrol, ürün ve hizmet gereklilikleri, müşteri iletişimi, hiz-, ürün ve hizmet gerekliliklerinin belirlenmesi, ek maddeleri, gözden geçirilmesi, müşterinin belirlediği özel karakteristikler, kuruluşun üretim fizibilitesi, dokümante edilmiş bilgiler, ürün ve hizmet gerekliliklerindeki değişiklikler, ürün ve hizmet geliştirme ve dizaynı, tasarım ve geliştirme planlaması, ürün tasarım becerileri, yazılım içeren ürün geliştirme, tasarım ve geliştirme kontrolleri, ürün tasarım girdisi, sü-, üretim süreç tasarım girdisi, özel karakteristikler, tasarım ve geliştirme kontrolleri, izleme, doğrulama, prototip programı, ürün onay prosesi, tasarım ve geliştirme çıktıları, ürün proses tasarım çıktısı, tasarım ve geliştirme değişiklikleri, dışarıdan sağlanan servis, ürün ve süreçlerin kontrolü, tedarikçi seçim süreci, müşterinin yetkilendirdiği, yönlendirdiği kaynaklar, kontro-, kontrollerin tipi ve genişliği, yasal ve düzenleyici gerek-, gereklilikler, tedarikçi kalite yönetim sistemi geliştirme, otomotiv ürünleriyle ilgili yazılım ve yazılım içeren otomotiv parçaları, tedarikçi izleme, ikinci taraf denetçiler, tedarikçi geliştirme, dış sağlayıcılar için bilgi ve ek maddeler, ürün ve hizmet sağlama kısmında ürün ve hizmet sağlamanın kontrolü, kontrol planı, standartlaştırılmış iş, operatör talimatları ve görsel standartlar, iş ayarlarının doğrulaması, duruşlardan sonraki doğrulama, yeni eklenen maddelerden, top, toplam verimli bakım, üretim, test, muayene araçları, ekipmanları ve üretim araçlarının yönet-, yönetimi, üretimin çizelgelenmesi, tanımlama ve izlenebilirlik, tanımlama ve izlenebilirlik ek maddeleri, dış sağlayıcılardan veya müşterilerin mülkiyeti. Muhafaza kısmında muhafaza, gönderme, teslimat sonrası faaliyetler, servisten gelen geri besleme bilgileri, müşteri ile servis sözleşmesi, değişikliklerin kontrolü, ek maddeleri, süreç kontrollerindeki geçici değişiklikler, ürün ve hizmetin serbest bırakılması, yönet, yerleşim muayenesi ve fonksiyonel test, görünüm parçaları, dışarıdan sağlanan ürün ve hizmet uygunluğunun doğrulanması ve kabul, yasal koşullara ve düzenlemelere uygunluk, kabul kriterleri, uygun olmayan çıktıların kontrolü, şüpheli ürün kontrolü, şartlı kabul, yeniden işlem gören ürünlerin kontrolü, tamir edilen ürünlerin kontrolü, müşteri bildirimi, uygun olmayan ürünün elden çıkarılması. Performans değerlendirme kısmında izleme, ölçme, analiz ve değerlendirme, üretim süreçlerinin ölçülmesi ve izlenmesi, istatistiksel araçların tanımlanması, istatistiksel kavramların uygulanması, müşteri memnuniyeti ve ek maddeler, analiz ve değerlendirme, önceli, önceliklendirme, iç, iç tetkik, iç tetkik programı, kalite yönetim sistemi denetimi, üretim proses denetimi, ürün denetimi, yönetimin gözden geçirilmesi, ek maddeleri, girdileri ve çıktıları. İyileştirme ve geliştirme son bölümde ise uygunsuzluklar ve düzeltici faaliyetler, problem çözme, hataları önleme, garanti yönetim sistemleri, müşteri şikayetleri ve saha uygunsuzluklarının test ve analizi, sürekli iyileştirme, kontrol planı ve aşamaları, kontrol planının içeriği şeklindedir.